Merhaba arkadaşlar. Yusra.
Ne?
<laughs> Kızım niye beni korkutuyorsun? Tek başıma yapabilir miyim?
Neden arkadaşlar? Yapamazsın. No.
Sen olmadan olmaz. Ne oynuyoruz?
Helena bir iki araba.
<laughs> Hayır kızım. <laughs> Hello Neighbor parkur oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Hadi oyunumuza geçelim demeden önce hemen bir beğeninizi alır. Sonra geçeriz. Şimdi geçtik. Hadi başlayalım.
Baba iki araba var.
Bak şimdi level 1'miş burası, tamam mı? Ah, ah. Wilson'a bak, bize iyi şanslar diyor. Canım benim, seni yüzünü okşardık, elini de öperdik. Ne oluyor?
Tokat atabilseymişiz keşke.
İsrail olur mu kızım? Aa, manken kardeş.
Ne yapıyorsun orada?
<laughs> Oho. Pasta var. Başlayalım mı? Haydi başlayalım. Işığı açalım mı? Böyle oynayalım mı?
Alır.
Aynen, bence böyle oynayalım. Yusruş. İlk defa bir şey... Aa, hayır hayır.
Dakika bir gol bum bum.
Oo! Tamam. Of ya, bayağı zormuş işte. Birazcık zorlanacağız gibi. Şimdi şuraya atlayalım. Aa.
Biz okula şimdi okula gitmiştik ya.
Ha!
Okula gitmiştik.
Hayır. O ne oldu öyle?
Biz okula gitmiştik ya. 4, 6, 2, 6, 10 açmıştık şarkı.
Evet geçtik. Bir dakika, bunlar ne? Bir dakika, bir yeri açtı bu. Level 2.
4, 6.
Okulda evet kızım seni dinliyor. Yavrum sakin ol, çok zıplıyorsun sen. Dur, hayır ya. Aa, top vurdu yüzüme. <laughs> Canım dikkatli zıpla.
Aa başlamış.
Hay yavrucuğum. Hayır ya. Gene düştük ya. Olacak iş değil. Yavaş zıplayalım değil mi? Aa, çıktı.
Hey!
Çıktı. Hayır çıkamam beni, bırak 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 bırak. Aa, çık yana gel, yana gel. Hayır ya.
Baba!
Başa attı. Heh heh heh, kapılar. İkiyi açmışız bak. Oo, kaç parkur var ayvayı.
Yani
Yedik. Tamam bak buradan başlatıyormuş. Onları kaldırınca buradan başlıyoruz ama, tamam mı? Hadi bebeğim. Evet. Evet aldı beni. Aldı. Ana burada zormuş. Söyle kızım sen ne diyeceksin? Beni çok böyle şey yapma. Panik panik oynuyorum. Ver bakayım şunu. Aç canım.
geçtik.
Evet geçtik. Bowling topları var. Ne alaka bunlar?
Aa, ne alaka?
Ha bir dakika. Aha!
Düşmemek için.
Ne oluyor? Ana! Bu ne Yusra? Hayır! Düşmek istemiyorum. <laughs> Hayır ya. O topun üstünden gideceğiz mi öyle?
Evet. Çok garip ya.
Ha çıktık tamam.
Hı?
Yusra baya garip bir bölüm. Evet.
Ya.
Hayda.
Aha. İleri gel biraz.
Sana.
Evet. Wahoo! Hadi bebeğim tuttur lan. Evet. Ama moralimiz bozulmaz mı ya? <laughs> Yusroş baş attı kızım ya. Olacak iş mi ya?
<laughs>
Oğlum sakin ol vallahi. O kadar heyecan yapıyor böyle, diyor ki ben önden atlayacağım diyor. Şimdi bakalım şuradan tekrardan bu top bir ara dönüyor.
Baba bir de
Hadi hadi hadi. Evet bebeğim atla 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 atla. Hop gel. İşte bu.
kim hatta?
Oynama sakın sakın kızım sakın. Düşüp ölmek istemiyorum. Yavaş ineceğiz buradan, tamam mı?
Hı?
Hemen salı veriyor kendini aşağı bu da var ya. Sanki paraşüt var dedim gidiyorduk. Yapma. Yusuf ne yapıyorsun kızım? Ya Yusra bir de uğraşacağız kızım, yapma. Düşüreceksin aşağıya.
Ya öne hatta öne.
Ha, öne atla. Sen sanki hiç Hello Neighbor oynamadın ya. Düşünce ölüyoruz ölüyoruz. Yavaş ineceğiz buradan. Yavaş in canım, tamam. Aha. Bak bunun içinden ineceğiz. Gördün mü? Her şeyin bir kuralı var değil mi?
Öne.
Tamam bu kapıyı açtık. Allah'ım bölüme bak ya. Eyvah televizyon. Bu toplar dönüyorsa var ya.
Televizyon değil ki.
Bu toplar dönüyorsa aşağı düşeriz dedim ve aşağıyı boyladık.
Bismillah.
Hop. Ya, alışırsam dedim. 2-2 atlayamadım.
2 2 1 1.
Canım benim şekerim, düzgün zıpla. Ay, yavaş. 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 Aha. Evet. Çok gitme.
İçine attı.
Oo. Hayır, hayır. Aha. Evet bebeğim hadi. Of be, var ya nasıl gerile gerile oynuyor. Karşıya mı? Vay. <laughs> Aşağı git diyor. Aşağı git diyor. Hayır işte burası zormuş bak. Burası şurayı açalım da. Açıkmış zaten burası. Hop güm. Şimdi buraya böyle ucundan düşeceğiz.
Sağ.
Ay be. Bir dakika, orada ben bir şey gördüm.
Baba.
Karşıya. Hayır ya, beni alsan oraya, neden yapıyorsun böyle?
Orada aşağıda trambolin vardı.
Kızım trambolinden zıplayacağız da aşağı dikkatli kontrollü iniş yapmamız lazım.
Öne
Hadi bebeğim, hayır ya.
bas.
Öne basamıyorum ya.
Öne basacaksın ya. Basacaksın.
Ha, karşıya zıplayıp yapabiliyormuşuz. Benim bu sefer olacak mı? Dur bakayım. Hadi. Hayır. Şuradan şöyle dokundurup. Evet. Düşmek istemiyorum ama. İşte. Nereye attı? Hayır ya. Vallahi olacak gibi değil ama biliyor musun?
Gerçekten.
Aha yana geçtik. <laughs> Oo, hile yaptık birazcık. Bir dakika, stage 2 diyor. Hile yaptık da biz bu tarafa mı gidecektik?
<laughs>
Nereye gidecektik? Yukarı mı çıkıyor?
Aa.
Hayır. Biz yukarı çıkacağız. Dur bakayım.
<laughs>
Level 1 attı. Yusroş hayır. Level 1 miydik? Nereye attı bizi ya? Aç bakayım şunu.
Aa. Öbür bölüme attı.
Hop hayır. Çocuk düşme sakın. Oo geçtik, fena geçtik. Bunlar ne? Oho, çok uçtuk ya. Canım güzel güzel zıpla Yusroş.
Aa.
Ortalık.
İkinci bölüme geldik.
Aha bu bebekler uçuyor havada. Çık canım. Çık canım. Hayır bebeğim, neden o kadar zıplıyorsun? Çok zıpladı kızım ya. Taktiğin var mı kızım?
Gerçekten zamanı.
Taktik var mı taktik? Taktik. Bak şimdi karşıya. Hah geçtik. Buradan kibar gideceğiz, tamam mı? Çok zıplayınca bak atıyor atıyor. Hayır. Hayır ya, geçmiştik ya.
Görünmez mıknatıs.
Kızım şimdi bak burası tehlikeli. Bak buru itiyor.
Baba.
Söyle bir tane.
Çocuklar taklidi ne biliyor musun? Oraya görünmez mıknatıs. Siz.
Evet geçtik. Oo.
Baba bak taklit söylüyorum.
Ne ya bunlar ne ya?
Taklit gör.
Söyle kızım taktiğini.
Taktik var. Mıknatıs bizi oradan çekiyor.
Hayır. Çok zıpladı. Bu sefer karşıya bak, şöyle zıplayacağım. Aha. Ah be, bir kere daha zıplasaydım karşıdaydık. Oo, gördün mü? <laughs> Yusra baksana, çarpışan araba. Bisiklet. Bu ne? Allah. Şimdi karşıya zıpladık. Abi bu nasıl bir parkur böyle? Bak bak hop zıpla. Aç bakayım şunu.
Bu nasıl point?
Checkpoint. Hop.
Checkpoint.
Of Allah, çok hızlı gidiyorduk.
Point.
Halılar. Geçtik. Allah. Zıpla oho. Burası acayip zormuş. Diğerleri kolay.
İşte yukarı bizi çekiyor. Görünmez yukarıda. Mıknatıs var. Kafamızda mıknatıs şeyi var küçük. Tamam.
Hazır mısın?
<laughs> Hayır.
Taktiğimiz bu muydu abi?
Hayır, hayır, hayır.
Düşüyor.
Şimdi karşıya çok hızlı zıplamamız lazım.
Uy.
Evet. Sakın düşeyim deme.
Down.
Şimdi hızlı zıplayacağız.
Bu.
Soho. Allah Allah.
Ha.
Nereye attı beni? Bir dakika. Hayır, karşıya zıplayacakmışız. Ah be, geçtik.
Şuradaki elmalara basmayacağız.
Ayda. Ayda. Çok zor.
Aa. Olur.
Aha! Sekecektim oradan kızım.
Ha.
Geçtik.
Vay!
Ah be, bir kere daha yapsaydım. Çok heyecanlı oynuyorum değil mi? At beni, at beni, at. Tamam, şunun hangisinin üstüne zıplayayım?
Atladı.
Şunlar.
Evet. Çürük değil.
Aa tuttu.
Tuttu.
Aa tuttu.
Tuttu. Ah.
Oh be, sonunda geçtik ya. Bu ne kadar zor bir bölümmüş böyle. Yusra tabuta girdik kızım. Bak. Bunun için mi oynadık bu kadar oyunu? Neyse ya, bitirdik ya, önemli olan oydu. Arkadaşlar bu tarz oyunların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Neyle kalalım? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.